Neyse devam ediyorum, okey. O zaman Enes Futbol sonra L bir üçgen.
Gündemlerine genel bir bakış atacağız. Kimler gelebilir, kimler gidebilir bunu konuşacağız. Bir nevi şu ana kadar çıkan transfer iddialarını bir video haline getirmişiz gibi düşünebilirsiniz. Dört büyüklerin tüm mevkilerini tek tek gözden geçirecek, çıkan iddialardan bahsedecek, ayrılma ihtimali bulunanları söyleyecek ve yerlerine konuşulan oyunculara bakacağız. Sizin kısacık bir sürenizi alsa da abone olmanız ve özellikle de videoyu beğenmeniz bizim için çok önemli. Bunları yapmayı unutmayalım. Keyifli seyirler. Kaleden başlayalım. Galatasaray'ın kale adına bir çalışması yok. Fernando Muslera ilk on bire, Günay Güvenç'le rotasyonu sağlama alıyor. Fenerbahçe'nin aynı şekilde kaleciye ihtiyacı bulunmuyor. Beşiktaş'ın da kaleciye
Bu transfer haberi değil ya daha çok. Kim gidecek, kim gelecek. Bütün takımların şeyini yapmış. Güzel de bir video ge- gibi geldi bana, ondan aldım. Öyle düz transfer haberi şey değil, videosu değil. Nereye koyacağız oğlum ya kamerayı? Tamam, Arda A yazıyor burada, tamam mı? Arda nokta A.
ihtiyacı yok ama yedek kaleci Ersin Destanoğlu'nun ayrılma ihtimali var. Yurt dışı ve yurt içinden talipleri çıkıyor. Önceliği Avrupa'ya gitmek. Hakkında transfer dedikoduları çıkan Uğurcan Çakır'ın sezona oldukça formda başlamasıyla Trabzonspor'da bir soru işareti kalmadı. Burada yedek kalecilerin arasında gördüğünüz Onur Alp Çevikkan'ı Real Madrid'in de içinde bulunduğu bazı Avrupa devleri altyapısına kazandırmak istiyorlar. Beklere bakalım, önce sağ bekler gelsin.
Ne diyorsun ya?
Dört büyükler arasında sağ beke ihtiyacı olan tek takım Beşiktaş gibi görünüyor. Giovanni Van Bronckhorst Svensson'un performansından memnun
Yago Tweet.
Yago tweet mi?
Davinson'la ilgili. Sanchez.
Yener İnce demiş ki Davinson Sanchez on beş yirmi gün içinde sahalara dönecek. on beş yirmi gün Davinson Sanchez.
kaldığı için şu anda öncelik değil ama yüzde yüz böyle devam edilir diyemiyoruz.
Pırlanta.
Roma'nın Hollandalı sağ beki Rick Karsdorp bu anlamda adayların başında geliyor. Elias Jelert alarak sağ bekini sağlamlaştıran Galatasaray'da yabancı sınırından dolayı Leo Dubois'un ayrılığı bekleniyor. Fenerbahçe ve Trabzonspor'da ekstra bir durum olmadığı sürece sağ beke ekleme veya çıkarma beklemiyorum. Hemen sol beklere bakalım. Sol bek konusunda en canlı takımlar Beşiktaş, Fenerbahçe ve Galatasaray. Derrick Köhn'ü satma ihtimali bulunan Galatasaray yerine yabancı bir sol bek alacak. Bu anlamda Luca Digne, Alex Moreno, Mario Rui, İsmail Jakobs, Matias Lovik, Leif Davis, Renan Lodi, Bradley Locko ve Victor Kristiansen yabancı adaylar.
Bu ne lan?
Yerli aday olarak da Rangers forması giyen Rıdvan Yılmaz var. Beşiktaş'ta tıpkı Galatasaray gibi yabancı sol bek bakıyor ancak malum yabancı sınırından dolayı önce eldeki Arthur Masuaku'nun gönderilmesi gerekiyor. Tabi Beşiktaş bir noktadan sonra gitse de gitmese de yabancı sol bek transferi yapabilirdi. Neyse ki oyuncu ikna edildi. Yunan ekibi A E K'nın bilgisi var. Ayrılığa sıcak bakıyor. Eğer ayrılırsa Robin Gosens ve Borna Sosa yabancı adayların başında gelirken yerli olarak da Berkay Yılmaz listede bulunuyor. Berkay Yılmaz geleceğe yatırım amacıyla kesin olarak alınmak
Borna Sosa Torino'ya gitti diye biliyorum. Hatta bu sabah Pardon, bu sabah demişim. Yayının başlarında mı ne söyledik?
İstenen bir oyuncu. Kulübüne bir buçuk milyon euroluk ilk teklif yapıldı. Rusya'dan gelen teklifleri geri çeviren Bahtiyar her ne kadar gönderilmek istense de bu yılda yerli sayılacağı için yedek olarak tutulabilir. Fenerbahçe'de sol bek transferi Ferdi'nin geleceğine bağlı olarak şekillenecek. Ferdi şu anda Manchester United, Arsenal ve Brighton tarafından istenen bir oyuncu. Brighton ekibi Ferdi için ilk teklifini bonuslarla birlikte otuz beş milyon euro şeklinde yaptı. Eğer ayrılık olursa daha önce Beşiktaş'ın da gündemine gelen Maxim de Cuyper ihtimali var. Kulübü yirmi milyon euro talep ediyor. Lecce'nin henüz on dokuz yaşındaki as sol beki Patrick Dorgu da listedeki diğer bir oyuncu. Henüz her iki oyuncu için de resmi görüşmeler ilerletilmedi. Çünkü Ferdi'nin gidip gitmeyeceği belli değil. Yeni transferlerden Levent Mercan da Jose Mourinho tarafından planlama içerisinde düşünülmüyor. İhtimali düşük olsa da kiralık verilme durumu var. Levent Mercan transferi bilindiği üzere Jose Mourinho'dan çok daha önce yapılmış bir transferdi. Doğal olarak hocadan bağımsız yapılmıştı. Stoperlere geçelim. Fenerbahçe dışında hemen hemen her takım için stoper transferi konuşabiliriz. Beşiktaş kesin olarak sol ayaklı bir sol stoper bakıyor. Listede Mario Hermoso, Johan Vasquez, Attila Szalai ve Yasin Özcan var. Eldekilerden Montero
Attila Szalai mi?
ülkesi İspanya'ya gitti. Omar Colley de yeni bir sol stoper alındığında yabancı kuralından dolayı gönderilmek isteniyor. Daniel Amartey'de Suudi Arabistan'dan teklifler var. Oyuncu sonunda ikna edildi. Maaşının karşılanması durumunda gidişine izin verilecek. Galatasaray'da şu rotasyon korunduğu sürece geleceğe yatırım hamleleri dışında stoper transferi beklemiyorum. Ama söz konusu rotasyonun korunmama durumu var. Abdülkerim Bardakçı'ya Arabistan kulüpleri talip, oyuncuya maaş anlamında oldukça dolgun tekliflerde bulunuyorlar. Ayrılığı durumunda Beşiktaş'ın da gündeminde bulunan Yasin Özcan listede olan bir oyuncu. Mario Hermoso da aynı şekilde her iki kulübün gündeminde ama yıllık altı milyon euro talep ediyor. Davinson Sanchez için de başta Napoli olmak üzere Avrupa'nın devlerinden ilgi var. Bana göre takımın belki de Süper Lig'in en iyi stoperi, fakat harcama limitinde yer açmak için satılmaya en müsait oyuncu da o. Eğer giderse bir yabancı stoper alınacak. Sarı lacivertli kulüpte stoper eklemesine gerek yok ama gidecek oyuncular var. Örneğin Serdar Aziz'e transfer görüşmelerinde bulunması için izin verilmişti ama hala bir takıma imza atmadı. Sakatlıktan dönen Luan Peres de yabancı sınırından dolayı gönderilecek oyuncuların başında geliyor. Geçtiğimiz yıl Novi Pazar'a kiralanan Omar Fayed ise gelişimini sürdürmesi için yeniden kiralanacaktır. Son olarak yirmi iki yaşındaki Arseniy Batagov'u transfer eden Trabzonspor aynı yaşta genç bir stoper daha alacak. Le Havre forması giyen Etienne Yutekinku adaylardan biri. Yapılan ilk resmi teklif geri çevrilse de görüşmeler devam ediyor. Real Valladolid'in yirmi iki yaşındaki stoperi Enzo Boyomo da gündemde ama henüz resmi teklif yapılmadı. Dilerseniz orta sahalardan devam edelim. Şu anda ekranda gördüğünüz listelerde ofansif orta sahalar yok. Onlar ayrı olarak bir sonraki mevkide görünecek. Galatasaray'da Gabriel Sara transferiyle orta saha defteri kapanmış gibi görünse de aslında kapanmadı. Son transfer videomuzda söylediğim üzere Sara bir merkez orta saha oyuncusuna göre ofansif bir oyuncu. sekiz ve on numarada oynayabiliyor. Okan Buruk ise Torreira'nın oyun kurabilme yeteneğinden yararlanmak için daha defansif altı sekiz oynayabilecek bir oyuncu istiyordu. Tabi bu söylediklerim Sara Okan Hoca'dan bağımsız alındı olarak yorumlanmasın. üç kulvarda yarışacak bir takım için her mevkide birbirinden farklı profilde oyuncuların bulunması derinliğin sağlanması için son derece normal.
Bu yüzden orta sahaya bir transfer daha gelebilir. Burada fırsat transferi kovalanacak. Yani acelesi olmadığı için transfer döneminin son günlerine kadar bekleyebiliriz. Listenin ilk sırasında Adrien Rabiot var. Galatasaray oyuncunun tüm şartlarını kabul etse de beş büyük ligde kalmak istediği için beklemesi gerekecek. Manchester'ın mavilerinde gözden çıkarılan Kalvin Phillips de kiralık olarak düşünülüyor.
Bu Rabiot'un anasını kim ikna edebilir ya?
Manchester tarafı oyuncuyu bedelsiz kiralamak istemiyor. Muhtemelen İngiltere'de kalacak ama olur da transferin son günlerinde takım bulamazsak Galatasaray'ın bir girişimi olabilir. Ayrıca Emil Breivik, Oscar Dorley, Weston McKennie gibi oyuncular da düşünülüyor. Ayrılıklara bakacak olursak Sergio Oliveira'ya ülkesinden, Arap Yarımadası'ndan ve Anadolu'dan teklifler geliyor. Galatasaray'ın ekonomik anlamda bir beklentisi yok. Maaşının tamamının ya da büyük bölümünün karşılanması halinde kiralık ya da bonservisiyle gönderilebilir. Taylan Antalyalı da Anadolu'ya gidiyor. Gaziantep şu an için en büyük aday. Fenerbahçe'de tıpkı Galatasaray gibi defansif özellikleriyle ön plana çıkan, oyunun her iki yönünde oynayabilen bir orta saha bakıyor. Listenin ilk sırasında Fiorentina forması giyen Sofyan Amrabat var. Jose Mourinho tarafından öncelikli aday olarak belirlendi. Manchester United'ın da istediği oyuncuyla görüşmeler devam ediyor. Ayrıca Nemanja Matic, Sander Berge, İbrahim Sangare, Pepelu, Manu Kone gibi oyuncular da gündemde.
Of, keşke Manu Kone gelse amına ke. Şu bak, bu Kone var ya kanka, bu Kone'yi bak alalım, bu Kone'yi en kötü satarız amına koyayım ya. Abi çok fena bir adam bu ya. Yemin ediyorum fenalık bir adam bu. Amına koyayım, bu adamı alalım ya. Var mı chatte Ali Koç, Aziz Yıldırım, Acun Ilıcalı, Selahattin Baki izliyor mu? İzliyor mu? Ben ne ben lan? Bir dakika. <laughs> Çağırmaya gitti herhalde.
Chelsea'nin gelişimi için kiralık vermeyi düşündüğü Leslie Ugochukwu ve Romeo Lavia da kiralık düşünülen oyuncular.
Ça- Çağırmaya gitti herhalde amına.
Ayrılma ihtimali olanlara bakalım. Rade Krunic her ne kadar taraftar tarafından beğenilmese de takımda kalma ihtimali gitme ihtimalinden daha fazla. Miguel Crespo ve Miha Zajc için hem Anadolu'dan hem de yurt dışından talipler var. Bartu Elmaz'la da Anadolu'dan ilgilenenler oluyor ama Jose Mourinho oyuncuyu takımda görmek istiyor. Cher Ndour transferinin ardından eğer Gedson satılmazsa Beşiktaş'ta orta saha eklemesi olmayacaktır. Amir'in Rize'ye kiralanması Onana'nın takımda kalmasının da önünü açtı. Van Bronckhorst Onana'nın gelişiminden memnun. Eğer yabancı sınırında sıkıntı çıkmazsa Onana takımda kalacak. İtalya'dan Lecce başta olmak üzere kiralamak isteyen bazı takımlar da var. Kiralık gönderme konusunda bir sıkıntı yaşanmaz. Trabzonspor'da orta sahaya Burnley'nin kaptanı Josh Brownhill için görüşmeler yapılıyor. Takım içi liderlik etmesi açısından değerli bir oyuncu. Dinamo Kiev'in orta sahası Mikhailo Shaparenko da adaylardan biri. dört buçuk artı bir milyon euro teklif edilmiş ancak yükseltilmesi istenmişti. Bu isimler dışında Trabzonspor yaptığı yerli ve yabancı orta saha transferleriyle derin bir orta saha rotasyonu oluşturdu. Ofansif orta sahalara ayrı bir mevki olarak bakacağız demiştim. Şimdi o bölgeye geldik. Galatasaray'da bu bölge için ilk on birde Mertens var ama yedeğe bir oyuncu daha alınabilir. Az önce söylediğim gibi yeni bir merkez orta saha alınırsa zaman zaman
Oğlum ben hala bu Cicaldau olayını anlamıyorum. Galatasaray bu adam için kap girmedi mi sattık diye? Ben hala bu olayı anlamıyorum abi.
Yani anlamıyorum ben o mantığı ya. Satılmamış mıydı oğlum Cicaldau o? Morutan mı? Pardon baba, özür.
Gabriel Sara, zaman zaman da Mertens burada oynayacaktır. Böyle bir durumda yeni bir on numara ihtiyacı kalmaz. Ancak yeni bir merkez orta saha alınmazsa Sara oranın tek sahibi olacağı için Mertens'e alternatif olacak bir yedek
Morutan nerede şu an? Morutan nerede oynuyor lan? Hala Ankara Gücü'nde mi? O da mı Galatasaray'da? Nasıl ya hala Galatasaray'da? Anası sikildi bilgisayarın. Heh. Pardon. Yo, Ankara Gücü'nde diyor oğlum işte. Eşek. <laughs> Devam.
oyuncu alınabilir. Örneğin Yusuf Yazıcı bunlardan biri. Oyuncunun imza parası ve maaş beklentisini düşürmesi bekleniyor. Semih Smodiş ve Depay başta olmak üzere yabancı adaylar da var ama oraya yeni bir yabancı oyuncu alınacağını sanmıyorum.
Yan komşun.
Eldekilerden Cicaldau'ya İtalyan kulübü Pisa, ülkesinden Petrolul Ploiesti ve Belçika'dan Westerlo'nun ilgisi var.
Cicaldau.
Westerlo üç buçuk milyon euro artı sonraki satıştan pay teklifinde bulunmuştu. En yüksek ihtimal orası gibi görünüyor. Fenerbahçe'de Tadic'i ofansif orta sahaların arasına yazdım çünkü Mourinho Tadic'i sağ kanatta ya da on numarada düşünüyor. Sol kanat Alan Saint-Maximin'e ait. Szymański'nin ayrılığını beklemesem de talipleri var. Eğer giderse yeni bir genç on numara alınabilir. Örneğin Union S G forması giyen Cameron Puertas bunların başında geliyor. Genç oyuncu sosyal medyada yaptıklarıyla Fenerbahçe taraftarını heyecanlandırıyor. Beşiktaş'ta ofansif orta saha sorunu Rafa Silva ile çözüme kavuşturuldu. Satılma ihtimali konuşulan Ernest Muçi de var. Satılmazsa zaman zaman yedekten girerek zaman zaman da sol kanatta şans bulacaktır. Trabzonspor'da ise on numaraya ekleme bekliyorum. Clermont'un genç oyuncusu Muhammed Çam için görüşmeler devam ediyor. Elde Funtas, Tonio Tekliş ve Enis Bardi gibi yabancı oyuncular var. Yabancı kuralındaki duruma göre bu oyunculardan çıkılabilir. Kanatlara geçtik. Takımlarımızın sağ ve sol kanat rotasyonları şu anda ekranlarınızda. Kanat transferi konusunda en yoğun takımın Galatasaray olduğunu söyleyebiliriz. Zaha'nın Premier Lig'e, Kerem'in de yurt dışına transferi konuşuluyor. Zaha kesin olarak ayrılacak. Eğer Kerem de ayrılırsa bir değil iki tane kanat ihtiyacı doğacak. Kanat için Roland Sallai, John Arias ve Gustav Isaksen listenin başında geliyor. Ayrıca Angel Correa ve Federico Chiesa hem Galatasaray'ın hem de Beşiktaş'ın gündeminde. Bu iki oyuncu fırsat transferi olarak görülüyor. Transferin son günlerine doğru daha net adımlar görürüz. Barış Alper için başta Premier Lig'den olmak üzere teklifler geliyor ama bu sezon takımda kalacağını düşünüyorum. Yunus Akgün ve Yusuf Demir için de kiralama teklifleri geliyor. Yusuf Demir yabancı sayıldığı için gitme ihtimali yüksek. Fenerbahçe'de kanat transferi tamamlandı ama geleceğe yatırım amacıyla bir hamle daha yapılabilir. Örneğin Wesley Teixeira listede ismi olan bir oyuncu. Hem Fenerbahçe'nin ihtiyacı olmadığından hem de oyuncunun çok fazla talibi olduğundan dolayı ihtimalinin az olduğunu söyleyelim. Fenerbahçe'de kanat adına ayrılacaklardan bahsetmeliyiz. Emre Mor, Cengiz Ünder ve Burak Kapacak teklif gelmesi durumunda gönderilecek oyuncular. Ryan Kent de yabancı sınırından dolayı gönderilecekler arasında bulunuyor ama henüz bir kulüple anlaşma sağlayamadı.
Beşiktaş'ta yönetim bir kanat oyuncusu daha almayı düşünüyor. Semih Kılıçsoy Van Bronckhorst tarafından sol kenarda, Rashica sağ kenarda kullanılıyor. Ama az önce Chiesa ve Angel Correa konularında söylediğim üzere fırsat kovalanıyor. Bu isimler dışında Beşiktaş'ın gündeminde Diego Moreira, Renato Veiga, Armen Lorente ve Marco Asensio gibi oyuncular da var. Trabzonspor'un da fırsat transferi kovalamak dışında kanat rotasyonunun oturduğunu söyleyebiliriz. Mislav Orsic'in takımdan ayrılma ihtimali var. Zaten şu ana kadarki dört maçta sadece bir defa sonradan oyuna girerek şans buldu. İlk on birde düşünülmüyor. Son olarak forvetlere geldik. Galatasaray ve Fenerbahçe'de forvet rotasyonları tamamlandı. Yeni bir ekleme beklemiyorum. Galatasaray'da Halil Dervişoğlu ve Eren Aydın kiralık, Fenerbahçe'de Joao Pedro kiralık ya da bonservisiyle
Pedro kayıp bu arada. Bulunamıyor. Pedro kayıp. Yağız tweet bakıyorum. Kayıp. Pedro kayıp. <sighs> Ne oldu oğlum en son? Heh. Fofana Milan'ın teklifini kabul etti. Kulüplerin anlaşmasını bekliyor. Ya hadi abi ya.
gönderilebilir. Beşiktaş'ta birinci forvet tamam fakat Aboubakar'ın ayrılığı durumunda bir yabancı forvet daha alınacak. Şu anda Aboubakar'ı ayrılığa ikna etmeye çalışıyorlar. Oyuncunun gönlü hala kalmaktan yana. Kalırsa yabancı forvet alınmaz. Santrafor konusundaki en hareketli takım olan Trabzonspor'da ise fiziğiyle dikkat çeken uzun boylu golcü bir forvet bakılıyor. Listenin ilk sırasında daha önce kiralanan Paul Onuachu vardı. Kulübüyle görüşmeler devam ediyor, henüz anlaşma sağlanamadı. En büyük ihtimale sahip olansa Wout Weghorst. Daha önce Beşiktaş'ta kiralık olarak oynayan Weghorst Trabzonspor'a gelmeyi kabul etti. Trabzonspor'un teklifi dört milyon euro, kulübü de altı milyon euro olan beklentisini beş milyon euroya kadar düşürdü. Weghorst transferi muhtemelen olacak ancak olmaması durumunda benzer tipte bir forvet olan Tolu Arokodare de gündemde. Kadrodakilerden Enis Destan'a Bundesliga'dan bonservisli, Poyraz Efe Yıldırım'a da hem Avrupa hem de Süper Lig'den kiralama teklifleri geliyor. Umut Bozok da takımda kalabilir ya da Süper Lig'den başka bir takıma gidebilir. Maxi Gomez ise her ne olursa olsun takımda tutulmayacak. Eğer oyuncu kendisine takım bulamazsa sözleşme fesih yoluna gidilebilir. Dört büyüklerin derlenmiş transfer haberleri bu şekildeydi.
Hmm.
Eğer bu